Arkadaşlar çok yorum alıyorum. Şunu da belirteyim. Ee, ustam bizlere söker takarken, işte çalışırken kafa kamerası tak, şunu tak, bunu tak vesaire. Arkadaşlar bu yorumlar için teşekkür ederim. Herkes sağ olsun bizleri düşünüp yorum yazıyor ama şimdi bizim <clears throat> hali hazırda bir işimiz var ve onunla uğraşıyoruz. Dolayısıyla ekipman vesaire bunları da yapmamız gerekiyor ama bunlar için gerçekten zaman lazım, eleman lazım. Zaten zor yetişiyoruz ama önemli olan bilgiyi ufak da olsa az bir şekilde paylaşmak. Bunu paylaşıyorsak ve sizler de bu bilgiye ulaşıyorsanız en büyük mutluluk bu arkadaşlar. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Yeni bir araçtan, yeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Linea iki bin on altı model, Euro beş motor, bir üç dizel. Müşterimiz her zamanki müşterimiz arkadaşlar. Aracın yaklaşık iki bakımını bizler Formen Motors olarak gerçekleştirdik. Ve değişecek parçalara şimdi geleceğiz. Şunu paylaşmak istiyorum. Hazır görmüşken. Bakın arkadaşlar, normal şartlarda gerçekten antifrizde kullanılan aracın yedek su bidonu hiçbir şekilde kapağı açıp kontrol etmiyorsunuz. Yani su burada var mıydı? Bir parmak basayım şöyle suyun seviyesine bakayım vesaire. Bunlar yanlış. Direkt buradan bakacaksınız ve max seviyesi, işte minimum seviyesi, antifriz nerede? Asıl antifriz bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yedek su bidonları kararmış oluyor genelde ve açıp bakıyoruz bilmem ne vesaire. Şuraya kadar dolduruyoruz. Bunlar yanlış. Bilginiz olsun çünkü fazla doldurduğunuz zaman bu sefer içerideki basınç bir yerlere zarar verebiliyor. İkinci olarak da e, ağır bakım videoları paylaştık uzun zamandır ve ön takım videosu bayağıdır gelmiyordu. Onunla ilgili sizlere bugün ön takım parçalarını paylaşacağız. İşlemleri paylaşacağız. Şöyle paylaşalım. Sağ sol salıncak. Salıncak burçlarında işte atıyorum ee, alt rotilde bazılarında pres baskı oluyor. Bazılarında işte cıvatalı oluyor. Genelde rotiller pres baskıdır arkadaşlar. Pres baskıdan kastımız da şu, bakın. Herhangi bir cıvata vesaire yok. Fabrika presliyor bunları. Rotilde problem var. Veya işte atıyorum salıncak burcunda problem var. Bunları her zaman sağlı sollu takım olarak değiştirmekte fayda var. Bu bir. Amortisör aynı şekilde işte e, Z rotlar şunlar arkadaşlar aynı şekilde. Rot başları aynı şekilde. Çünkü bunlar e, süspansiyon grubu olduğu için ikisinin de eşit bir şekilde süspansiyon sönümlemesi vesaire yapması gerekiyor arkadaşlar. E, takım olarak işlem yaparsanız sizler rahat edersiniz. Bu araca sağ sol salıncak aynı şekilde iki adet Z rot, yani askı rotumuz, iki adet de rot başı değiştireceğiz ve bu ampulleri de bu araca takacağız. Müşterimiz uzun zamandır bu ampulleri kullanıyor ve takip ediyor. Arkadaşlar L E D ampul değil, normal H yedi ama e, Bosch'un farklı bir ürünü, daha yüksek ışık gücüne sahip. Bununla ilgili ben kendi aracımda bir kere kullandım ama gece sürüşü yapmadığım için e, tam e, ürünü anlayamadım ve geri iade etmiştim. Çünkü e, ezbere almıştık. Çünkü birinden tavsiye almamıştık ama e, müşterimiz bununla ilgili bizlere bilgi verdi ve daha önce ben de test videolarına birkaç kez bakmıştım. Yurt dışında bayağı güçlü. Yani L E D kullanmaktansa aracın orijinal H yedi ampulünü kullanmak ve ışık gücünü rahat bir şekilde alıyorsanız gayet başarılı bana göre. Ve bizde de aynı şekilde siparişini geçtik. Kendi aracıma ben de aktif olarak kullanmaya başlayacağım. Sizlere de tavsiyem eğer H yedi olarak kullanıyorsanız. E, L E D de kullanabilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Ya uzunlara da L E D kullanabilirsiniz. Kısalara da ama e, bu şekilde hazır bir ürün varsa en sağlıklısı bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları da uygulayacağız. Şimdi aracımızı kaldırmadan önce lastiklerimizi bir gevşeteceğiz. Lastiklerimizi sökeceğiz ve işlemlere geçeceğiz. Bunları nasıl takıyoruz? Ee, daha önceki videolarda paylaşmıştım. Salıncakları e, şanzıman krikosuyla kaldırıyoruz ve düz bir şekilde takıyoruz. Detaylı olarak videosu gelecek. Aracımızın şu an kilometresini de paylaşayım. doksan yedi bin kilometrede beş ileri manuel vites. Aracımız pırıl pırıl. Detayları sizlerle paylaşacağız. Aracımızın lastiklerini söktük. Şöyle sizlere paylaşayım. İlk olarak yapacağımız ilk işlem sökülecek parçaları pas sökücüyle yağlamak, gördüğünüz gibi. Her civatayı bu şekilde yaparsak sökülmesi, takılması rahat olur. Takarken ben bir de yağlıyorum arkadaşlar. Bakın askı rotları, rotiller, işte rot başları. Aynı şekilde yukarının askı rotunun civatası ama bununla bitmiyor tabii. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi hemen paylaşacağım bir saniye. Şurada şöyle bir setimiz vardı. Temizlik fırçası. Aynı şekilde fırçalamada da güzel arkadaşlar. Burada bakalım hangisi en sertmiş. Şu biraz serte benziyor. Bakıyoruz. Şu da olabilir. Biraz sert olması iyi olur. Yani amaç şu civatanın, bakın. Civatanın söküleceği zaman, yani somunun söküleceği zaman şu aradaki kalan işte çamurdu, işte topraktı vesaire, bunların temizlenmesi. Bunları bu şekilde yaparsak yani direkt söküp takabilirsiniz rahat bir şekilde. Pas sökücünün çok büyük faydası var. Ee, sıkmadığımız zaman vesaire daha zor sökülüyor.
Şöyle bunlar sökülecek, bu sökülecek. Aynı şekilde onlar. Ve şunları yağlamayı unuttum yani pas sökücü sıkmayı unuttuk. Onu da birazdan yapacağım. Aynı şekilde şurayı da bu şekilde fırçalıyoruz. Biraz bekleyecek bir beş dakika. Ondan sonra rahat bir şekilde hemen sökebiliriz arkadaşlar. Tüm cıvatalarımızı hemen hemen söktük arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Ve sırada rot başlarımızın sökme işlemi var şu an. Bunu sizlerle beraber sökeceğiz. Müşterimiz dedi ki ustam buna çekiç vuralım dedi. Zaten değişecek dedi. Bir çekiç sesi duymaya geldim. <laughs> Tabii bu işin esprisi arkadaşlar. Şimdi çekiç kullanabilirsiniz. Daha önce bununla ilgili de bu takımla ilgili bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, çekiç kullanabilirsiniz ama çekici vuracağınız yer önemli. E, rotbaşı zaten değişeceği için rotbaşının şuradan göstereyim. Civata kısmını alttan vurduğunuz zaman bunu çıkartabilirsiniz. Ama bazen çıkmıyor biliyor. Bir ikincisi elektrikli direksiyonlarda, yani elektrikli direksiyon kullanan araçlarda vurduğunuz çekiç darbesi direksiyon içindeki motoru vesaire bozabiliyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Şimdi hem bir yandan muhabbet edelim hem de bir yandan gevşeteyim ben. Ee, evet. Çat diye çıktı bakın. Net bir şekilde attı. Şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşlar çok yorum alıyorum. Şunu da belirteyim. Ee, ustam bizlere söker takarken, işte çalışırken kafa kamerası tak, şunu tak, bunu tak vesaire. Arkadaşlar bu yorumlar için teşekkür ederim. Herkes sağ olsun bizleri düşünüp yorum yazıyor ama şimdi bizim <clears throat> hali hazırda bir işimiz var ve onunla uğraşıyoruz. Dolayısıyla ekipman vesaire bunları da yapmamız gerekiyor ama bunlar için gerçekten zaman lazım, eleman lazım. Zaten zor yetişiyoruz ama önemli olan bilgiyi ufak da olsa az bir şekilde paylaşmak. Bunu paylaşıyorsak ve sizler de bu bilgiye ulaşıyorsanız en büyük mutluluk bu arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Yani ben de isterim şurada ekipmanım olsun, koyayım, işimi yapayım tıkır tıkır ama yani her ikisinin ee, zamanı olmayabiliyor. Müşteri geliyor, acil olabiliyor vesaire. Dolayısıyla biz araçta durup durup video çektiğimizde hep dakika bizden gidiyor, müşteriden gidiyor. Herkes bunu net bir şekilde olumlu karşılamıyor. Ha, burada kalan araçlarda detaylı video çekiyoruz zaten biliyorsunuz. Ama hepsinde de maalesef olmuyor, yetişemiyoruz. Şimdi şu aparatımızı da takalım bakalım şöyle. Evet. Şöyle sıkıyoruz. Hadi bakalım. Cırcırımız neredeydi? Evet. Şuradan. Evet şöyle.
Seyyarımızı şöyle koyduk. Yavaş yavaş yapacağız ki bir anda tak diye atıp yere düşebilir. Şu an basınç yapıyor. Şuradan bastırıyoruz. Böyle bir sıkıştırdı şu an. Birazdan atacak arkadaşlar. Evet, dediğim gibi sert bir şekilde attığı için takımı dahil yere düşürebiliyor. Buraları söktük şimdi. Ee, kontrolleri de gevşeteceğiz şuradaki. Rot başları zaten değişiyor. Salıncak cıvatalar söküldü. Birazdan tezgah alacağız. Bir bakalım eskisi yenisi sizlerle beraber görelim arkadaşlar. Karşılaştıralım. Alt salıncaklarımızı söktük. Sağlı sollu. Şöyle sizlere paylaşayım. Direkt çıkarttık arkadaşlar. Ve inceleyeceğiz. Ee, kameramı vereceğim. Ve aracımızın üstünden çıkan kauçuklarını, yani salıncak burçlarını, rotilleri beraber bir gözlemleyeceğiz. Şimdi şöyle kameramı ben vereyim arkadaşlar. Ve bir tane seyyar almam gerekiyor. Bir saniye. Şurada var. Bir tane de kalın tornavida. Şimdi öncelikle şurayı bir paylaşalım. Bakın bunlar pres baskı arkadaşlar. Dolayısıyla şu rotilde bir boşluk, bir arıza olduğu zaman siz bu salıncağı komple değiştireceksiniz veya bunlar tornada iptal olacak. Yerine cıvata takacaksınız ama risk var. Çünkü cıvata bunun gibi tam ölçüsü olması lazım. Burayı doldurması lazım. Dolayısıyla bu riske gerek yok. Şuraya bakalım. Bunlar da fazla bir boşluk. Normalde aşağı yukarı bu şekilde oynar arkadaşlar. Boşluğu hissedebiliriz elle ama bunlarda herhangi bir problem yok. Müşterimiz rot balansta kontrol ettirmiş. Salıncak burçlarında çatlama var diye söylenmiş. Şimdi ilk olarak şunlara bir bakalım. Bunların hepsi aracın şu an orijinali. Bunları bu şekilde test edemeyiz. Çok dolu bir kauçuk. Bakın buradan da oynatamıyorsunuz. Çok büyük arıza olursa ve biz şu an neye bakacağız? Hemen şöyle <clears throat> yan yana koyalım. Bakın gel abi. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda e, aracınızın şöyle heh, şöyle. Normal şartlarda aracınızın e, yolda giderken salıncağının oraya, işte atıyorum süspansiyon oraya bir kamera koysanız ciddi derecede esniyor araç. Çünkü yük altında. Şimdi bu kauçuğa bakalım. Şöyle. Abi şurayı gösterebilir misin? Bakın yırtılmalar başlamış. Özellikle şu bölümde. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde pardon. Şöyle çevirelim. İçlerde yırtılma. Onun haricinde zaten e, iki bin on altı değil mi araba? Hı hı. Yaklaşık dört, beş, altı sene olmuş arkadaşlar kullanılalı. Bir de İstanbul içi kullanılıyor. Bakın kauçuk bildiğiniz oynuyor. Ve buradaki kauçuğa doğru gelelim. Şuralar Buraları da inceden doldurmuşlar arkadaşlar. Şöyle bakalım bir saniye şuralara. Şöyle evet, inceden doldurulmuş. İnceleyelim bakalım. Oparmış bu parçamız. Şu boyaları boyaları. Burçlar çakılma olmaz inşallah. Yani şöyle ki salıncakları alıyorlar. Bakın şunu söyleyeyim. Salıncakları alıyorlar. Geçen bir müşterimiz bahsetti hatta. Veya motor kulaklarını alıyorlar. İşte orijinalleri üstüne kaplama yapıyorlar. Burçları takıyorlar. Orijinal diye piyasaya sürüyorlar. Bakın bunlar riskli. Şimdi bu aracın salıncağı Opar marka. Şuraya bakalım. Burada değişik bir işaretler var. Hemen şöyle gelelim abi. Bir de şurayı paylaş. Bakın aracın orijinalinde kodu var. Lancia, Fiat, değil mi? Alfa Romeo. Doğru mu? Lancia, evet. Fiat, Alfa Romeo. Üçünde de kullanmış zaten. Burada Opar yazıyor. Fazla da uzatmayalım. Bunun da bir esnemesine bakalım. Bu diğerine göre şu an bayağı başarılı. Şu şekilde çok zorlamayalım. Araç zaten yani bunu taktıktan sonra daha doğrusu bir de sağlam bir şekilde rot ayarı olursa aracın süspansiyonu gayet e, daha da rahatlayacak yani gayet net bir şekilde. Ve rot başlarını da birazdan sökeceğim. Onları da sizlere paylaşacağım. Uzun bir video olacak. Aynı şekilde askı rotlarını da arasındaki farkı sizlerle beraber bakacağız dostlar. Aracımızın sağ salıncağının montajını gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Cıvatalarımız boşta. Bu bir. İkincisi, rotili sıkabilirsiniz. Rotilde problem yok. Aynı şekilde burası da boşta. Şimdi kauçukların şöyle paylaşayım. Kauçukların içeride rahat çalışabilmesi için bu şekilde dengeli sıkmamız gerekiyor. Yani salıncağı normal şartlarda taktığımızda aşağı doğru eğim oluyor ve burçlar kasıntılı bir şekilde sıkılmış oluyor. Dolayısıyla e, yolda, çukurlarda vesaire esnediği zaman e, ömrü kısalıyor kauçuğun. Bizler bu şekilde takıyoruz. Bakın şöyle paylaşayım. Şanzıman kirkosuyla kaldırıyoruz ve e, düz bir şekilde getiriyoruz ama kaldırırken dikkat edeceğiz. Şu arası bakın şu an takozumuz boşta. Arabayı Allah korusun devirebilirsiniz. Askı rotunun bir tanesini taktık. Burayı toparlayacağız. Diğer taraftan sizlere örnek paylaşacağım. Aracın rot başı da söküldü. Birazdan onun da montajını gerçekleştireceğiz. Fakat buraları yağlamamız gerekiyor. Ee, takarken sökerken yarın bir gün e, rahat bir şekilde sökülüp takılabilsin diye. Aracımızın genel durumu gayet güzel. Direksiyon kutu körükleri bakın T R V. Şuralarda yağ kaçaklarımız mevcut. Müşterimiz zaten biliyor gördüğünüz gibi. İşlemler bu şekilde. Diğer tarafı örneklerini sizlerle paylaşacağım. Devam ediyor. Sağ salıncağımız, askı rotumuz, rot başımız şu an. Burada işlemlerimiz tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve aynı şekilde sol tarafa doğru ilerleyeceğiz. Buranın salıncağı aynı şekilde takıldı. Ayarları yapıldı. Rot başı, rot kolu, pardon, e, askı rotu söküldü. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Tüm parçalarımız Orijinal opar kutulu lakin e, birebir O E M ürün değil arkadaşlar. Şimdi opar kutusunun içinden orijinal ürün çıkması lazım. Doğru mu müdürüm? Şimdi hemen şöyle bir örnek verelim. Bakın bu opar kutusunun içinden çıkan burada ne yazıyormuş? T çift sıfır kırk yedi, doğru mu? Burada herhangi bir şey yok. Aracın orijinal rotbaşı, bakın ne yazıyor burada? T R B. İkinci olarak müşterimiz şuraları çekmişti. Bakın buradaki Lancia, Fiat vesaire logosu diğer salıncakta yok. Doğru mu? Ve aynı şekilde bir de askı rotumuz var. Onu da paylaşalım. Bir tek orijinal olarak bu çıktı arkadaşlar. Müşterimiz almıştı parçaları. O yüzden kendisi de biraz şaşırdı daha doğrusu. Çünkü biliyorsunuz yani opar kutusunun içinden orijinal çıkması lazım. Bir tek bunda bir Lancia vesaire yazıyor. Diğerlerinin hiçbirinde aynı parça değil. Buradaki evet, evet, evet. Ayrıntı burada. Sen gördün mü daha önce? Z F. Üreten Z F. Evet, gel abi. Evet. Orijinalimiz Z F'ymiş. Hatta şöyle yapacağım. Bir saniye. Salıncaklarda Lancia vesaire yazıyordu arkadaşlar. Burada bakın saati, tarihi vesaire belirtiliyor. Hala kauçukta bu duruyor yani maşallah. O kadar yağmur görmüş, kar görmüş, su görmüş. Evet, üreticimiz Z F arkadaşlar şöyle. Yani Z F derken kauçuğun üretimi Z F olabilir. Belki de e, şu sacımız farklı bir marka olarak üretilmiş olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi numaralar vesaire burada belli. Aslında şu O E M numarasından hangi firmanın olduğu çıkar da O E M numaralarından şurada belli zaten, çift sıfırla başlıyor. Buradaki kauçuğumuz da aynı şekilde orijinal numarası vesaire her şeyi yazıyor. Şimdi burayı da toparlıyoruz. Sonrasında aracımızı son kontrolü yapıp bu aracımızı da uğurlayacağız arkadaşlar. Uğurlamadan önce bir tane daha işlemimiz kaldı. Onu da sizlere paylaşacağım. Şu far aydınlatmasını sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Aracın üstünde şu an deneme yapacağız. Sizler de izleyin, arasındaki farkı görelim. Bosch marka H yedi ampullerimizi taktık arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Fakat aydınlık bir ortamda olduğumuz için tam net ışık şu an yani sizlere paylaşamıyorum. Şöyle yapacağız. Müşterimiz bugün kullanacak ve akşamüstü ondan kısa bir video isteyeceğim. Sonuna koyacağım videonun. Ee, bununla alakalı bahsettiğimiz ampulle alakalı test videoları var, izleyebilirsiniz. Gerçekten e, ışık kalitesi güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Sağ sol takım olarak değiştirdik. Yaklaşık kaç senedir kullanıyorsun bu ampulü?
Tam iki.
iki yıldır.
Aralık iki bin on dokuzda.
Hı hı. Her bir yılda bir değiştiriyorsun otomatikman.
İki, iki yılda bir.
iki yılda bir. iki yıl ömrü var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şimdilik bu arabanın işlemleri tamam. Rot ayarına gidecek kesin ve kesin. Ön takım işlemlerinden sonra rot ayarı yapılması gerekiyor. Çünkü e, rot ayarı bozuluyor arkadaşlar, ne olursa olsun. Müşterimizi uğurluyoruz. Kısa bir videoyu da kendisinden isteyeceğim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar, sevgiler sunuyorum.